Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bilgisayarınıza nasıl yer açabilirsiniz bunu göstereceğim. Hızlı bir şekilde göstereceğim. Gerçekten çok hızlı bir yöntem. Kolay bir yöntem. Hemen başlıyoruz. Bu altta arama kısmı var. Bu arada yeni mikrofonumla kayıt yapıyorum. Artık rahatım. Telefon olmadan kayıt yapamıyordum. Arama kısmına yüzde temp ve yüzde yapıyoruz. Bu yüzde işaretinde arkadaşlar Shift ve Shift ve beşe tıklayarak yapabilirsiniz. Tamam, şimdi Enter diyoruz. Evet, burada bir tanesine tıklıyoruz ve C T R L A diyoruz. Hepsini seçiyoruz. Şöyle de seçebilirsiniz. Ben hızlı yöntemle söyledim. Seçiyoruz işte C T R L A dedim ve evet, hepsini seçtik ve klavyeden delete deyip silebiliriz veya sağ tıklayıp burada sil görünüyor. İlk defa yapıyorsanız daha fazla olacaktır sizin. Ben geçen hafta falan yapmıştım. Yeniden dene diyorum. Evet, kaldırmazsa bunları da fazla takmayın yani. Ee, çarpıyorum ve buradan çıkıyorum. Buradan geri dönüşüm kutusu var. Oradan da siliyoruz. Evet dedim. Evet, şimdi arkadaşlar bilgisayarınız temizlendi. Yani ilk defa yapıyorsanız sizde daha fazla yer açılacaktır. Bende fazla açılmamıştır. Yani ilk defa yapsanız bile fazla yer açılacağını düşünmüyorum. Ee, yani az da olsa açılır arkadaşlar yer ve az da olsa bilgisayarınız hızlanabilir. Bunu yapın yani haftada bir, ayda bir falan yapın. Güzel yani, onlar hep boş dosyalar. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız videoma like atıp da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve bay bay.